2, 3. Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber SMP'nin ikinci bölümündeyiz. Size bir özür borçluyuz bir de.
Evet arkadaşlar, özellikle ben.
Evet.
Ya boş ver, o konuyu açma. Evet arkadaşlar, şimdi biz SMP'nin belirli bir bölümünü çekmedik. Çekemedik. Şimdi öncelikle biz Nether'a gittik. Ay Nether'a, aynen Nether'a gittik. Orada biraz Blaze Rod ve Ender Pearl kastık. Ender Pearl'ımız gitti. Ve sonra yok artık. Kanka videoyu normal başladım. Büyülü altın elma çıktı.
Harbi nerede?
Yemin ederim. TP gel.
Ben
Chest'e bakın, chest'e bakın, chest'e bakın, çabuk bakın. Chest'e bakın, chest'e bakın.
Nerede? Chest nerede ama?
Açın. Açın çabuk chest'i. Şurada, şurada.
Biliyorum, gördüm. Oo!
Yemin arkadaşlar ben aldım.
Kim aldı? İyi, havuç alayım bari ben de.
Yemin ederim videodan önce koymadım. Arkadaşlar yemin ederim videodan önce koymadım. Yemin ederim.
Evet arkadaşlar, biz yanındaydık. Bize güvenebilirsiniz.
İsterseniz onları sorun. Bir dakika.
bakalım hadi.
Ya ben zaten crafting'im vardı. Arkadaşlar kanka bir şey diyeceğim. Siz şimdi şey yapacağım ben. Shulker box. End'den topladıklarımdan.
Shulker box mı yapacağım? Ben gidiyorum.
Nereye?
Can.
Ha. Gideceksin mi? Geleceksin mi? Abi.
Ben şu an geziyorum.
Büyülü altın elmayı kim aldı? Büyülü altın elmayı kim aldı?
Ben vereyim mi?
Ben değil.
Ve benim baltam yok oldu.
Vereyim mi?
Baltam yok oldu.
Ben de değil. Ama demir var bende.
Yok ya, elmas yaparım şimdi.
Abi vereyim mi bir yıl altın elmayı?
Ya olur.
Herhalde.
Direkt şurada hemen elmas balta yapayım. Oğlum, o kadar zenginim. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın gerçekten. Ya, video dışında çok fazla şey oldu ama ben size bunları göstermedim. Gösteremedim çünkü.
Bir kalbim kaldı.
Bir dakika, kızım niye ben envanterimden çıkmış?
Pardon.
Önemli değil. Önemli.
Arkadaşlar bizim kaydımız bozulmuş.
Evet, ben End'e gittiğimde falan normalde çektim.
O yüzden
Ama görüntü gelmemiş. Ve benim baltam buradayım.
size gösteremedik.
Kusura bakmayın. Yani benim hatam bu.
Yoksa gösterirdik.
Yoksa gösterecektim. Şimdi ben Shulker Box yaptım ya. Shulker Box bu arada çok işe yarıyor.
Ne işe yarıyor mesela?
Shulker Box kanka taşınabilir chest gibi. Taşınabilir sandık. Yani sen kırıyorsun ama içindekiler gitmiyor. Şimdi herkes kendine bence ayrılsın bence herkes birbirinden. Ev yapsın.
Ben ayrılıyorum zaten.
Ben ayrıldım.
Ben hep ayrılıyorum. Ben şeydeyim, ben yukarı çıkıyorum.
Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın.
Altın aldım. Buradaki altınları aldım ben.
Şöyle aşağı ineyim. Aynen abi. Sonra alalım ben şunu. Oh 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 beleşet.
Ya üstüm çok dolu ya.
Beleşet. Ne?
Ben köye ayırıyorum.
Köy mü arıyor?
Kanka şu anda 31 tane havai fişeğim var.
Benim 0 tane var.
Kaç tane?
0.
Harbi mi?
Evet.
Kanka barut.
Belki şimdi.
Kanka barutla şey kassana ya, şeker kamışı. Arkadaşlar
Ben madene mi girsem acaba ya?
kanka zaten deli gibi elmasımız var. Daha ne istiyorsun?
Barut
Arkadaşlar
Yo benim bitti.
almak.
daha netherite set o. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar isterseniz ev yapma bölümünü sonraya bırakalım. Netherite kasalım.
Nerede kanka siz?
Ben Ege'ye TP'leniyorum.
Kanka ben havadayım şu anda bu arada.
Benim de elimde var ki.
Ben netherite hemen netherite kasacağım bu arada. Ama dur. Ha doğru, ben shulker box atmam lazım. 4 tanesini al. Al.
Dur geliyorum Ege.
Havaya mı uçtun? Kanka.
T, E,
Arkadaşlar deriniz var mı deri?
P. İnek gördüm bir sürü de toplamadım.
Hadi be. Lan.
Aa, Ege nerede?
Bedrock da spam oldu orada.
Dur.
Kanka bizim oraya gelsenize.
Gelemem bu arada benim şu an.
Ben şeydeyim, ben Ege'ye TP'lendim. Nether portalının oradayım.
Ya abi deriniz var mı?
Tamamlanmamış.
Hiç deriniz var mı? Deri deri direkt deri.
Hayır. Hiç yok.
Ya da inek var mı sizin olduğunuz yerde? İnek varsa kesip şey yapabilirsiniz.
Yok, ineğim yok.
Kanka benim üstüm çok dolu ya. Kanka bana şey verir misin? <gasps> Altın elmayı yiyordum.
Kanka bak sakın.
Büyülü.
Sakın bak dikkat et ona.
Öyle bir şey yaparsan Ege çok kötü şeyler olur.
Yemin ederim ben de seni altın elma gibi yerim Ege.
<laughs>
<laughs>
Elimden bırakayım da onu.
Aynen slotlardan çek onu kanka, tehlike barındırıyor.
Kanka bana gece görüşü verir misin bana?
Ha.
Benim ayağım altındaki şeyleri.
Ya abi nereye gitti bu inekler? Abi ne yaptınız siz? Bütün dünyadaki bütün inekleri karşıma koyun çıkıyor, tavuk çıkıyor, domuz çıkıyor, inek çıkmıyor.
Ben gördüm bu arada. Gittiğim yerde.
Nerede? Evet.
Kanka ben bu taraftan gittim. Bu taraftan lazım.
İnekler nerede?
Kanka neredesiniz?
Ben inek arıyorum.
TP'liyim mi Ege?
Kanka kendine TP desene.
İnek buldum, inek buldum.
Tamam ben Ege'yi TP'liyim. Ege, Alperen sen de ikna et.
Kanka ben çok güzel yerlere geldim.
Nasıl yerleri kanka?
Sana mı TP'leneyim, seni mi TP'liyim?
Bana TP lan.
Ege. Sana TP'leneyim.
Geldim, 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 geldim. Sıkıntı yok. Bakayım şimdi tamam.
Aa, öldüm.
Artık büyü masası yapabilirim.
Gece görüşüm gitti. Alpa gece görüşünü yeniden versene bana.
Bir dakika.
Şimdi böldüm de.
Aa, oğlum. Bir dakika, kitap böyle yapılmıyor muydu? Kağıt. Abi ne? Ya ben kitabın yapılışını bilmiyormuşum. Neyse.
Kanka ata binmek için neye basıyoruz?
Atabilmek için mi? Mouse'u sağ tuş kanka.
Kanka ata nasıl biniliyor?
Kanka mouse'u sağ tuş. Ne oluyor?
Daha demin Creeper patladı.
Abi bu kadar çok şeker kamışını kim koydu?
Creeper patlayınca oldu.
Bu kadar çok şeker kamışını bu kim koydu chest'e?
Bilmem. Acaba kim sen mi?
Bilmem. Bilmem.
Kanka nasıl koyuyoruz?
Oha bende kaç tane şeker kamışı var biliyor musun?
Envanter dolusu var bende direkt.
Havai fişek nasıl yapılıyor Alperen?
Aa, barutla kağıtı yan yana koyuyorsun kanka. Köpeğin mi var atın mı kanka?
Şeyi nereye koyuyoruz?
Eğeri mi?
Ha, nereden koyuyoruz?
Envanteri açıyorsun sonra eğeri koyma yerine koyuyorsun kanka.
Ha, doğru.
Abi çok kötü büyüler var ya.
Kanka artık benim bir atım var.
Şimdilik basayım da.
Bekle, benim de levelim var.
Kanka bana TP'lesinize kendinizi.
Alperen neredesin?
Ben nerede miyim?
Gördüm.
Kanka beni TP'lesenize.
Tam TP'liyim ben.
Kırmasaydın koysana. Alpo ben de bir baktım. Koysana.
Ya, büyü mü basacaksınız?
Atım gitti ama olsun.
Lapisiniz ve leveliniz var değil mi? Tamam bas.
Levelim yok ama levelim var.
Ha, lapisin yoksa basamıyorum. Ya da dur ben sana lapis atayım.
Lapis var.
Kanka al. Al lapis. Bas sen burada.
Kanka lapis var burada.
Lapis var mı? Tamam. Bir dakika ben chunk sınırını.
Sandıkta lapis var.
Bir dakika ben chunk sınırından netherite kasacağım.
Nasıl?
Evet arkadaşlar bir dakika arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim.
Ben de kasacağım. Dur gidiyorum.
Bir dahaki part netherite bulacağız. Görüşürüz. Bay bay.